Arkadaşlar, Toygar'a bugün kahvaltıda seçim şansı tanıyoruz. Toygar, hangisini istiyorsun babacığım?
Efendim. Hangisini istiyorum?
Birinci parmak, ikinci parmak, üçüncü parmak, hangisini? Seç bir, çabuk çabuk çabuk.
Ee, bu.
Seç bakalım, ne seçtin oku.
Pankek.
Pankek yapacağız, tamam mı?
Başka ne vardı?
Başka? Yumurta, menemen ve yumurta vardı.
Menemen ve yumurta. Ha, tamam.
Tamam mı? Pankek mi yapacağız?
Tamam. Evet, pankek.
Hadi beraber pankek yapacağız. Beraber ama.
Evet, beraber.
Hadi kalk kalk.
Kalktım hadi.
Sen seçimini yaptın, pankek dedin.
Evet.
Şimdi yumurtaya kırmakla başlayabilirsin.
Şöyle kırdım.
Evet. Kır yumurtanı. Önce bir yumurta koyuyoruz.
Evet, tam kıramadım ya.
Evet, kıramadın.
Kıramadım.
Kır. Heh.
Aa, olmadı ya.
Babacım olur ya. Devam edersen olur ya.
Tamam.
Heh, olmadı ya dediğin zaman olmaz. Mındar ettin bal yumurtayı. Mındar ettin.
Mundar ettim. <laughs> Vallahi mundar ettim.
<laughs> Tamam. Peki. Yumurta, yumurtaya koy oğlum.
Çok kötü oldu.
Kırdın.
Evet, şimdi
Bir yemek kaşığı toz şeker.
bir yemek kaşığı toz şeker hemen alıyorum.
Çekmeceden bir tane kaşık al babacığım. Evet. Yemek kaşığı toz şeker.
Şu iyi bence.
Kaşığı. Evet, çok güzel. Aferin.
Aa, koydum.
Koy. Güzelce. Tamam. Kaşığı da kenara ayırır mısın?
Şöyle kenara koydum.
Onu çırpmaya başladık.
Evet.
Güzelce çırp. İyice köpürene kadar çırpmamız gerekiyor Toygar.
Evet. İyice köpürmesi gerekiyor.
O toz şekerle yumurta iyice köpürecek babacığım.
Evet. Baloncuk baloncuk olması gerekiyor.
Baloncuk baloncuk olması gerekiyor. Hadi bekliyorum ben.
Köpürecek.
Tamam.
Tamam.
Çırpma ne durumda babacığım?
Hala çırpıyorum.
Bakalım.
Böyle.
Bence güzel olmuş. Şimdi olmuş.
Olmuş mu? Tamam.
Şimdi yarım su bardağı sütü dök bakalım.
Yarım su bardağı süt.
Dikkatlice.
Evet. Şöyle döktüm.
Evet. Bardağı kenara lavabonun içine koy. Güzel. Lavabo bizim kirlendi artık.
Koydum.
Tamam, azıcık çırp bakalım, çok az. Çok şey yapma gerek yok çünkü bir bardak su un koyacağız.
Evet. Tamam.
Ben hepsini hazırladım zaten senin için.
Evet. Şimdi un koyuyoruz.
Bunu da koy.
Şöyle dağıtayım biraz etrafa.
Evet, daha. Şimdi güzelce bunu güzel bir çırp.
Tamam. Bunu da açalım.
Sonra kabartma tozuna vanilya da ekleyeceğiz. Tamam mı?
Evet. Kabartma tozu ve vanilya ekleyeceğiz.
Güzelce bir çırp bakalım. Evet. Çırp sen çırp.
Yapıyorum.
Evet, karıştırmak nasıl gidiyor?
İyi gidiyor.
O zaman kabartma tozu vanilya da ekler misin paşam?
Tamam. Kabartma tozu.
Güzelce yırt. Aferin.
Tamam, yaptım. Şimdi döküyorum.
Aç ağzını iyice. Aç ağzını iyice.
Şöyle.
Heh, hepsi dökülsün.
Tamam.
Tamam mı? Dök bakalım.
Hop.
Tamam. Tek bir yere döksen de o zaman küçük bir şey onlar.
Döktüm. Evet. Tamam.
Diğerini de dök.
Diğerini de dökeyim. Şurayı açtım. Şöyle.
Hı. Çok güzel yaptın bunu.
Tamam.
Aferin.
Şöyle şu tarafa döktüm.
Tamam. Bitti mi iyice?
Evet, bitti.
Tamam. Güzelce tekrar karıştırmaya başlıyoruz.
Evet. Bunları şöyle şuraya koyduk.
Tamam. Karıştır bakacağım. Bugün senin ellerinden yiyoruz yani.
Evet, bugün benim ellerimde.
Peki. Pişirme olanı inşallah sen yapacaksın.
Pişirme olayını fırın yapacak.
He, peki fırın değil. Tavada yapacağız.
Ocak, evet.
Tavada yapacağız. Ocakta yapacağız.
Efendim?
Ben tava olayını hallettim.
Tamam.
Tavamız sıcak şu an.
Şimdi ben de bunu yapacağım.
Evet, evet al bakalım. Tabii önce heh, aferin kenarını biraz şey yap.
Yaptım. Aa, birazcık da küllü. Evet arkadaşlar.
Toygar, az önceki yaptığın hatayı bak gördün mü buraları?
Evet, az önce hata yaptım.
Buralarda o heh, hata yaptın. Bak ne yapacaksın biliyor musun? Bunu aldın mı? Tam değil babacığım.
Evet.
Zaten yarım kepçe. Mesela büyük kepçe koydum.
Evet, büyük kepçe koyacaktık.
Getirdin mi babacığım? Getirdim. Bak yine damlayabilir diye düşüneceksin.
Evet.
Geldim buraya. Bak buraya bak.
Getirdik.
Tek bir yere yukarıdan aşağı dökeceğiz ki güzel bir yuvarlak oluşsun.
Evet. Ben az önce hata yaptım.
Eğer ben bunu dağıtırsam olmaz. Aferin. Tamam mı?
Tamam.
Bunu aldın. Sonra tekrar geldik. Bundan sonra senden isteyeceğim.
Evet.
Tamam mı?
Tamam.
Şimdi ben yapıyorum. Bu, bu sefer ben yapıyorum. Bunu geldik temizledik iki üç defa.
Temizledik. Sonra tekrar onun içine döküyoruz.
Evet. Tek bir noktadan dökersek hepsi şekilde yuvarlak olacak.
Evet. Etrafa yayıldığı için yuvarlak olacak.
Evet. Sonra bu pişince bunu kepçemize alacağız. Tamam mı?
Evet, tamam.
<laughs> Ne oldu?
<laughs> Ali seni çektim.
Tamam. Az önceki sana gösterdiğimin aynısını istiyorum.
Tamam. Şimdi şöyle aldım.
Aferin.
Yok, biraz az oldu.
Al. Biraz az oldu.
Şöyle aldım.
Aferin.
Tamam. Biraz süzülmesini bekliyorum.
Evet. Bir iki defa, bir iki defa temizledin mi? Evet. Şimdi gel bakalım.
Tamam.
Tek bir noktaya.
Tek bir noktaya yavaşça döküyorum.
Evet. Biraz daha kepçeni yamult ki dökülsün içindekiler.
Şöyle. Evet.
Tamam. Şimdi kepçeni düzelt. Değil mi?
Şöyle biraz daha aksın.
Heh, bitince tamam.
Tamam.
Okey. Şimdi bir tane daha al bakalım.
Bir tane daha alıyorum.
Bak çok doğru, çok rahat yapabiliyor musun değil mi paşa?
Evet. Aldım. Al, vakumladı getir olmuyor.
Evet, güzel oldu.
Tamam. Şöyle getirdim.
Aferin.
Şuraya yapıyorum, döküyorum.
Tek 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 çok güzel.
Şöyle.
Tavamızın sıcaklığı güzel oldu. Bak diğeri hemen köpürmeye, kabarmaya başladı bile.
Evet. Yok.
Baloncuk baloncuk oldu.
Tamam.
Tamam. Bu kadar kolay Toygar.
Şuraya bir tane daha koyayım mı?
Sen koy orada bir tane daha koy. Aferin.
Koyayım. Şöyle aldım. Vakumluyor, bırakmıyor da.
Hı hı.
Şöyle biraz şuraya yaptım. Tamam. Onu da buraya. Şöyle birleşmemesine tabii özen göstereceğim. Birleşmesin.
Aferin. Şef Toygar.
Tamam. Bugün benim ellerimden Şef Toygar'dan.
Evet. Şef Toygar'dan yiyeceğiz bugün.
Tamam. Oldu.
Tamam.
Böyle.